Dünya Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında tavuk tarifi paylaşacağız. Öncelikle bir soğan doğrayın. Ardından doğranmış soğanı tavuğun üzerine ekleyin. Daha sonra karıştırın ve 30 dakika bekletin. Ardından bir karıştırma kabına bir çorba kaşığı zeytinyağı, bir çorba kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çorba kaşığı da domates salçası ekleyin ve iyice karıştırın. Ardından 30 dakika soğanda beklettiğimiz tavuğu başka bir kaba alın. Ardından hazırladığınız sosu bir fırça yardımıyla tavuğun her yerine sürün. Tavuğu fırın tepsisine alın ve önceden 200 derece ısıttığınız fırında yaklaşık 1 saat pişirin. Tavuğumuz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.